Ben de açıklama falan yapmayacağım. Başlıyoruz işte.
Evet.
Demiştim ya biz merhaba bugün bunu yapacağız, bunu yapacağız.
Gidiyor. Şu.
Artık bu çok eski geliyor. O yüzden başlıyoruz. Maruz bırakıyoruz size. Bu yakışmış mı bana?
Yakışmış.
Saçlarım düz mü güzel, dalgalı mı?
Her türlü.
Hayır. Hayır, dalgalı değildi.
Ne diyordu?
Düz güzel.
Yüz güzel.
Hayır, dalgalı değildi falan böyle bir şey yapıyor.
<laughs>
Şu arabanın güzelliği. Benim arabayla video çeksene. <laughs> Olur diren. Diren abi.
Çöp yok.
Ses. O dolgu topuğu kesinlikle almam lazım. Dolgu topuğu almazsam bu kombin beni bu sene, beni bu hafta diskalifiye edin. Evet buldum. Dilruba kazansın.
Dilara Hanım ne yapıyorsunuz?
Kendim uyumlu A T M seçtim. Orada işlerimi hallediyorum.
İstiyor musunuz? İstanbul Kitapçısı diye geçiyor değil mi?
Evet, şeyde var işte.
Bir yerde görürsek.
Kadıköy'de orada şey var yukarı çıkarken. İzleyemiyorsun ama.
Onlar pis ya, anlaşılmıyor.
Ay.
Nasıl çok güzel.
Evet, çocuğumuza mısıralım.
Bayağıdır yemek istiyorum belki o yüzden.
Şey, sevindim, farklı orada yapamayacağım bir şeyler olsun. Tekrar İstanbul'a gel. Tadlar, kokular. Değil mi? Evet, biz o kadar özeniyorduk. Sen yine bir atkı takıyordun, şapka ve çok güzel poz veriyordun.
Evet.
Şu anda poz duruyor. Mahmut fark etti ki poz vermiyor. Geçiyor ve sağa bakıyor bir, sola bakıyor.
Bir dayı.
Durmuş. Poz duruyor. Usandın mı bu işlerden? Bir kostüm değişikliği yaptık poz için.
Evet.
Çünkü ne diyoruz? Unuttun, interneti yok. Türk hatta olmadığı için Mahmut'un ve unuttu poz vermeyi. Anı yaşamaya çalışıyor. Anı yaşamana gerek yok diyorum. An zaten her an akıyor. Sen fotoğraf çek, stokla, evet.
Stok olsun değil mi?
Sadece içerik düşün, kendini düşün. Anı yaşama, boş ver. Sahte davranabilir, beni sadece fotoğrafçısı gibi kullanabilir. Ben buna açık bir insanım. Beni kırmaktan korkmana gerek yok. Tiyatroda öyle ya, karşıya konuşuyorsun seyirci ama sana söylüyorum.
Evet.
Doktor bey, dişimi çekeceksiniz ama kanal tedavisine ihtiyacım var mı sizce?
Kanal tedavisine ihtiyacımız var.
Ne zaman kanal tedavisine ihtiyacım olsa size geliyorum. Ah, dünyanın en iyi doktoru.
İnsanlar var ya.
Boş ver ya, bilmiyorlar seni kimse. <laughs> Tarihe bakıyorum. on beş Eylül Pazar iki bin yirmi dört. iki bin on beşte tanışan bu iki arkadaş
dokuz yıl sonra.
İstanbul'da, o zamanlar Galata Port bile olmayan bir yerde Galata Port olmuş, kahve dünyası açılmış, kahve yapmaya başlamışlar bilmem ne, orada kahve içiyorlar.
Evet, seneler sonra bir araya gelip.
Evet. Ve bir, bir daha kaç sene sonra.
Dilara kendini göstermek ister misin?
Hazırım. Bir dakika, önce beni gösterme. Yani yüzümü göster. Hava birden çok soğudu ve Bir şey yaptım. Beni yolda görseniz deli mi derdiniz? Ne derdiniz? Normal puanlayın. Yo videoda sen dur be, genişleyeyim. Sırıtmıyor değil mi?
E, <laughs> Sırıtıyorsa bire, sırıtmıyorsa ikiye derim.
Sırıtıyorsa yorumlara yazın. <laughs> Aynen üşüdük çünkü ve Asyan aynen.
Ama şu Kore falan, Asya bir şeyler ya.
Ve oldu aslında, fena da değil.
Evet.
Ben bunu normal içime giyerim diye almıştım. Çünkü içim bir dekolte bir dekolte. Onu yapmadım çünkü zaten ünlü biriyim. Gereksiz dekolte veremem.
İstanbul buna hazır değil mi diyorsun şu an?
Paralı olmalı yani. <laughs> Güncellemek istedim. Mahmut hala burada. Son gecesinden bir gün önce.
Evet.
Ne demek, doğru mu söyledim?
İki günde olabilir galiba.
İki gün önce. Yarın iş görüşmesi yapacak.
Aynen. Bakalım.
Ve hava serinledi. Vapura gidiyoruz. Aa, bir geçiş meşiş bir şey deneyelim mi? Ağzımıza gir, sonra ağzımızdan çık.
Tamamdır. <laughs>
Tamam. Aynen o. Böyle çat çat geçer böyle. Hayır işte artık patates yok. Ya var. Kalsın. Ne kadar hayatımızı YouTube'da göz önüne sersek de camlardan komşulara göstermeyelim. Ama internette içerik olarak paylaşalım. Komşular abone olmayın bize. Perdem daha şık olacak. Tülümden memnunum bu arada. Perdemi de düzelteceğim ileride. Ne yapayım? Arkadaşlar her şey bir anda olmuyor ya. İçme seansı. Her şey bir anda olmuyor. Bakın bir ünite aldım. İkinci el yine pahalı. Bir şeyler kalıyor. Dolabım yok. Abone olursanız belki eşya <laughs> dilenciliğe bağlı. Senin Dublin'de bir ev eksiğin var mı? elli beş metrekare falan bir yerde yaşıyor Mahmut orada.
elli beş olsa değil ya.
O kadar bile mi değil? Kaç metrekare?
yirmi falan olabilir. <laughs> Aynen öyle. Buradan bizi izleyen.
Oyunculuk adayı öğren. Buraları koymayacağım.
<laughs>
Aa, kitap aldım. Bize kitaplarını göster.
Hmm. Ben hep bunları çok bilmiyorum yani konularını. Sadece çok hani beğenilerini sevdiğim insanlar paylaşıyor diye.
Duyduğum kitapları aldım. Ben duymadım bile. Birazcık daha şey.
Onlar paylaşıyor bunları.
Ben de kültürsüz bir insan değilim ama bu kitabı güzel bir bugün fotoğraf çektim.
<laughs>
Onu koyarız buraya. Bakalım.
Estetik yakın bir gelecekte Almanya.
Mahmut kendi kanalında kitap yorumluyor.
Bu bir gelecek kanalı galiba. Yakın bir gelecek.
Merak edersiniz izleyebilirsiniz. <laughs> Susmuyor ya, sus artık. Burası kitap kanalı değil. Benimkiler kitap bile okumuyor. <laughs> Reels kaydırıyoruz biz. Bir dur.
Yakın bir gelecekte Almanya bir grup yolcu kendilerini bekleyen otobüse binerek işsizlere yönelik bir, bir tür yatılı okul olan Sperikon'a doğru yola çıkar.
Aa.